1 Kasım 2025. Değerli dostlar, burada armut anacına armut aşıladık. Yanlış hatırlamıyorsam bir ay oldu tahmin ediyorum. Bir ay önce bir çekim daha yapmıştım. Yani o çektiğim çekimle yapmış olduğum bir de bu çekimi kıyaslayacağım değerli dostlar. Çok fazla bir gelişme yok. Onun için yani genelde Kasım ayında çok çekim yapmıyorum. Çünkü Ekim ayı 10'u 15'i diyelim. Ondan sonra daha sürgün çok vermediğini düşünüyorum. En azından bunlar tecrübeyle sabit. Buraya Erzincan'ın mızırık armudu aşıladık. Gelişimi harika oldu değerli dostlar. Burada iki tane aşı kalemi uygulaması yaptık. İkisi de tuttu çok şükür. Gelişimi de gayet güzel oldu. Armut hızlı gelişen bir anaç. Şimdi şöyle bir durum var değerli dostlar. Bunu daha önceki videomda da söyledim. Burada da açıklamasını yapayım. Bunun gelişimi gayet güzel ki bundan daha fazla olacağını da zannetmiyorum. Neden diyecek olursanız bakın anacın çapı zaten bu kadar. Bu buraya çalışacak haliyle üzerinde başka bir gövde olmadığı için haliyle gelişimi de ancak bu kadar olur. Çünkü anacın kalınlığı bu kadar. Haliyle yorumum şu. Çünkü daha önceki yapım aşamalarında da değerli dostlar yaptığım aşılarda da buna dikkat ettim. Mesela büyük gövdeli bir armuda anacına armut aşıladığımız zaman aşıladığımız aşı kalemlerinin gövdeleri daha kalın oluyor. Bunun bu şekilde olmasını da ben buna yorumluyorum. Çünkü gücü bu kadar. Dal zaten ince. Neredeyse şu baş parmağın kalınlığında değerli dostlar. Bu kalınlığa da ancak bu kalınlık olur diye düşünüyorum. Yani haliyle gelişimi gayet güzel. Hatta Allah izin verirse seneye bunlarda bir kesim yapacağız. Kesim yaptığımda bunlardan bir iki tane de aşı kalemi alabiliriz. Bunun zaten güzelliği burada. Bu mızırık armuduna ulaşmak zor. Sağ olsun Erzincan'dan Ahmet abimiz yolladı. En azından bu aşı kalemini aldığımız zaman başka bir anacada kullandığımız zaman dışarıdan gelen aşı kalemlerinin ne kadar değerli olduğunu da anlamış oluyoruz değerli dostlar. En azından bu mızırık armudu ve bunun gibi değerli meyvelerimizi dışarıdan getirdiğimiz meyveleri yaşatmak adına. Bu son çekimim değerli dostlar. 1 Kasım 2025. İnşallah bunu normalde YouTube kanalıma atacağım. Bunun haricinde bu ve bundan önce çektiğim çekimleri de videoyu birleştirip kanalıma da ayrıyeten atmayı düşünüyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar.